Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, değerli basın mensupları. Şimdi Akarca'nın mahalle olması konusuyla ilgili gündem maddemiz. Bununla ilgili söz aldım.
Hı hı.
Daha önceki aylarda bu konuyla ilgili bizim önergemiz olmuştu.
Hı
Hatta geçen ay ve ondan önceki daha önceki aylarda başka meclis üyesi arkadaşlarım da dile getirdi.
hı.
Geçen ay vekaleten meclisimizi başkan olarak idare eden Sayın Duygu Hanım da bu konuda bizim de bir çalışmamız var ve bununla ilgili değerlendiriyoruz demişti. Şimdi bu konu bugün başkanlık önergesi olarak gündemimize geldi. Öncelikle bu konuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Dün basında da haber olmuş bir konu. Şimdi bir kere Akarca'da yeni bir mahalle kurulması talebi oradaki hem Hıdırlık hem Tepecik muhtarlarımızın başarısız oldukları, çalışmadıkları, yetersiz oldukları gibi bir sebeple değil, tam tersi buralarda her iki muhtarımız da kaldı ki ben yıllardır bir muhtarımız orada muhtarlık yapıyor. Diğeri genç kardeşimiz bu dönem birçok adaylı yarışın içerisinden milli iradeyle seçilmiş gelmiş bir kardeşimiz. Gayet de başarılı, halkın sorunlarıyla ilgilenen çalışmalar yapıyorlar. Bunu hepimiz gözlemliyoruz. Buradaki talep halkın bir talebi. Halka rağmen siyaset olmaz. Siyaset kurumunun görevi halktan gelen, milletten gelen talepleri değerlendirmek, gerekli mercilerde, kurullarda değerlendirilerek halkın taleplerine gözünü kulağını kapatmamaktır. Bu anlamda dün basına yansıyan şekliyle, daha sonra tabii muhtarımızla istişare ettim ve onun kendi yazdığı metni okuduktan sonra basındaki arkadaşlarının büyük bir yanlışla, birazcık da çarpıtmayla haberi yaptıklarına şahit oldum. Orada e, meclis üyelerine dönük, meclise dönük, kaldı ki bugün geçen ay Duygu Hanım'ın, bugün de sizlerin önergesi, daha önce bizlerin önergesi olarak gelen bir konu.
Evet.
Bütün meclisi böyle töhmet altında bırakacak ifadelerle yapılmış bir haberdi. Fakat düzeltilmiş bugün, onu gördüm. Meclisin iradesine kimse böyle bir yaklaşım sergilemesini doğru bulmam. Buna da gereken cevabı vermeyi kendime görev bilirim. Bu noktada şunu söyleyelim. Ama Akarca'dan gelen böyle bir talep var. Akarca'nın mahalle olmasıyla ilgili insanlardan, vatandaştan gelen bir talep var. Doğrudur, yanlıştır, çoğunluktur, azınlıktır. Bunun değerlendirilmesi farklı kurullarla, farklı mercilerle, farklı aşamalarla sağlanır, gözlemlenir ve buna göre bir karar alınır.
Hı hı.
Bu noktada bu aldığımız kararın, tekrar alacağımız kararın ben hayırlı olmasını diliyorum. Bu noktanın da bu şekilde bir en azından ortak noktada buluşulmuş olmasından duyduğum memnuniyeti de getiriyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.